Evet arkadaşlar, part 2. Evet arkadaşlar. Öğrencilerim şimdi hocanız gelecek zaten. Bakın çekmeceme. Wow hocam çok güzel. Sizin kızınız mı var? Yok canım. Bu. Ha, o benim yeğenim burada bırakmış. Keşke benim bir tane küçük ama kız kardeşim olsaydı.
Ya ne ya? Ben neyim kardeşim?
Sus. Ya. Hadi çocuklar. Siz elhamdülillah. Siz şeye geçin. Sınıfınızda hemen düz gidiyorsunuz. Zaten sola dönün. Düz gidin, sola dönün. Tamam hocam. Tamam hocam. Teşekkürler. Kanka annen karneleri falan götürdü değil mi? Oh, I know. Götürdü.
Evet, iyi ki beni buraya getirmiş. Neden
Tamam. Wow, ki ben de bunlardan alacağım. Zaten bir yarısı benim zaten arkadaşlar bu arada. Müdür yardımcıları yok. Neyse. Bu eşyalar
Ben toplayacağız evde dedi.
Ha. Abi senin olsun.
Aa güzel vallahi benim olsun tamam.
Şey giymiyorum.
Aa, tablet var.
Bunlar hocaların zaten. Al istersen.
Almayacağım ki ben. Ben almam. Hırsızda oluyor.
Üf, tamam. Bu bilgisayarı falan da atıyorum ben. Bu masa hocanın galiba.
Evet.
Galiba kumsal. Kahvesi. Zaten hoca birazdan geliyormuş. Şu eşyaları atıyoruz. Burada arkadaşlar part 2.
Musluk benim ya. Ne atıyorsun? Bak bu defter de benim. Girsene ya. Gir lan. Girmiyor, çok büyük. Bir defter.
Arkadaşlar bu arada okulların açılması çok az kaldı. Ben aşırı mini bir kırtasiye alışverişi yaptım. Çok az. Çantam gelsin. İstedim bu arada Trendyol'dan falan. Çantam gelsin, öyle bir shorts videosu çekeceğim. Yani.
Bence temiz oldu.
Bence de çantayı da atalım.
Ya dur ya.
Yeni alacağız.
Gıcıksın. Gıcıksın sen.
Sensin gıcık. Hocanın şimdi şunu atıyor muyuz? Yok.
Efendim.
Tamamdır. Şimdi ışıkları falan kapatalım mı? Yok. Tamam. Bir de hoca gelir zaten en önde. Ben da hocam.